Hamiledir, onun için yem aldık.
Bir saniye bir saniye, ben anlamadım. Ne istiyorsunuz siz?
Beş dakika tabağı alacağız da bu tabağı.
Ee?
Ee, gideceğiz, kedimize vereceğiz.
İçine yok. Yem de olacak.
Bitirdiğinde geri getireceğiz.
Ha, kedinizin maması mı yok? Siz mama mı aldınız?
Evet.
Evet.
Tamam, ne kadar aldınız o mamayı?
yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi beş.
Yo yirmi altı.
Parayı nereden? yirmi altıya aldınız he?
He.
Ha, siz kimin oğlusunuz?
Ercan.
Ben Mehmet Ayhan'ım. İkimiz Ercan.
Mehmet Tayhan mı? Cumhuriyet Caddesi'ndeki Tayhanlar.
He.
Senin baban Kel Mem. Yo, Ömer senin baban, şey, amcandır Ömer.
Kemal. He.
Gerçekten.
Evet.
Sen
Ben Ercan.
Ercan, soyadı ne babanın?
Kay.
Kaya. Senin baban adı ne?
Biz ikimiz kardeşiz.
Kardeşsiniz. Ben sizin yüreğinize kurban olurum. Durun bakayım.
Vallahi abi.
Ne oldu biliyor musun? Size bir tane daha yaş mama vereceğim. Siz az önce o kuru mamaları alıp götürmüştünüz zaten.
Evet abi.
Tamam, iyi yapmışsınız. Aferin. Ama bana söylemeden götürmeyin. Bu mamayı da alın, tamam mı? Bu mamayı da çocuğu verin o kedilere.
Bunu da ben götüreceğim. Onu ben götüreceğim.
Bana bakın. Erken gelirseniz tamam mı? Ben size kuru mama vereceğim. Götürün o...
Yarın, yarın geri geleceğiz.
Yarın değil oğlum, bugün bugün.
Tamam.
Tabağa getirin, tamam mı? Evet, o benim, ne yapacaksınız onu? Ama kediye iyi bakın. Su da bırakın yanına, tamam mı?
Tamam abi, kafes. Bunlar kaç T L kafesler
Zaten abi
Ne yapacaksınız siz onu?
bunlar? Kaç T L? Belki paramızı birleştiririz alırız.
Ne yapacaksınız ama?
kedi hamiledir, şey yapacak.
Kedimize vereceğiz.
Doğum yapması için.
Evet.
Tamam. Siz e, kediyle alakalı ne olursa benim yanıma gelin, ben size yardımcı olacağım, tamam?
Tamam abi, kediyi
Teşekkürler.
Siz tamam, siz yeter ki o kediye iyi bakın, ben size.
alırız. İnşallah, inşallah bizi tırmalamaz da.
Tırmalamaz, tırmalamaz.
Beni tırmaladı ama.
Bir şey etmez, onu şey yapmayın da ama.
Kızgındır abi.
Tamam, onu şey yapmayın. E, çok yormayın, hiçbir şey olmaz. Aleykümselam hocam, saygılar, hürmetler. Sağ ol, çocuklar kedilere mama veriyormuş da. Ben de onlara mama verdim. Tamam, siz o mamayı bitirin gelin, ben bir daha size mama vereceğim, tamam.
E, Cumhuriyet Caddesi'nde tam daha ni- niyet var. Tayhan var yazıyor.
Tamam, ben biliyorum. Ben biliyorum, babana da selam söyledi.
İşte o kadar.
Apo amcanın selamı vardı. Tamam. Şey yapın, o mama bittiğinde gelin, ben size bir daha mama vereceğim. Sağ olun, sağ olun.